3D Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan birebir ÖSYM testinin basamak kavramı sorusuyla karşınızdayım. A, B, C ve D, E, F 3 basamaklı doğal sayılarının toplamı 714'tür. Hemen yazalım. Solda bir toplama işlemi, sağda bir toplama işlemi vermiş fakat soldakinde ABC sayısı sola kaymış. Toplama işlemini şimdi alt alta yapacak olursam bunun burasında bir tane sıfır olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde sağdaki işleminde de DEF kaydığında toplama işlemini yapacak olursam burada bir sıfır olduğunu söyleyebilirim. O zaman şimdi şuna bakalım. ABC 0 sayısı neye eşittir? ABC 0 sayısı. Bir sayıyı 10 ile çarparsam son basamağını 0 yapmış olurum. Yani 10 çarpı ABC'dir. Aynı şekilde burada DEF 0 sayısına baktığımızda bu da aynı mantıkla DEF 0, bu sayı 10 ile çarpılmış, yani 10 çarpı DEF şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bu ikisini topladığımızda x yapıyormuş. O zaman X sayısı 10 tane ABC artı DEF'nin toplamı, Y sayısı da ABC artı 10 tane DEF'nin toplamı. Soru bizden ne istedi? X artı Y toplamını istedi. Burada X artı Y toplamı neye eşit olur? Hemen bakalım. 10 tane ABC yukarıda, bir tane ABC aşağıda, 11 tane ABC sayısı artı 10 tane DEF aşağıda, bir tane DEF yukarıda, 11 tane DEF sayısı. Şimdi her ikisinde 11 ortak olduğu için 11 parantezine alırsam ABC artı DEF neye eşit olacak bu? X artı Y'ye eşit olacak. Burada ABC artı DEF'nin sorunun başında 714 olduğunu vermişti. Yani sonucum 11 çarpı 714. Bu da kaça eşit olur? 7854'e eşit olur. Bu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı.